Üzerine ben de bugün kendi dramamı yaratayım dedim. Şöyle dediğim gibi ya hayvan gibi sabaha kadar uzayıp giden bir thread attım. Şu konuda da yani ben açıkçası bu şey değil. Bana ürünü erken versinler olayı değil. Onu geçtim artık. Umurumda da değil. Biliyorsunuz hani ben Tesla'yı ne kadar zamandır istedim biliyorsunuz şey olarak. Hani ne kadar uzun zamandır istedim biliyorsunuz. Abi olay şu. Ben çıktığı gün sipariş vermiştim. Bunu da size söylemiştim. Çıktığım gün sipariş verdim. Hatta bir gün yayındayken ön 30 Haziran'da şey geldi. Ki burada daha detaylı yazdım da 30 Haziran'da ön ödeme geldi. Hani arabanın motor şasisi, motor numarası atandı. Threadlink. Bu arada şunu da bir böyle like'larsanız, boostlarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Çünkü benim alakalı değil şu anda. Ustam Rich Problems değil. Çünkü bu tamamen bu thread'i atmamın tek sebebi ben değilim. Benim şeyi geçti çünkü. Bu hani ben bunu bir kere daha yaptım hatırlarsanız. Samsung'la yapmıştım. Hiç sevdiğim bir hareket değildir bu. Şey call out'u. Firma call out'u. O sosyal medyayı kullanarak, influencer gücünü kullanarak hani firmaları afişe etme olayını hiç sevmem. Ama bazen oluyor. Hani bazen gerçekten hani şey oluyor. Belli bir sınırı geçiyorsun. Bunda da öyle oldu aynı şekilde. Bu olay da şu. Ben 30 Haziran'da arabanın işte numarası atanıyor. 30 Haziran'da arabanın numarası atadıktan 5 gün sonra, 5 iş günü sonrasında arabanın ödemesini yapman gerekiyor. Ödedim. 4 Temmuz'da arabanın şeyin parasını hepsini ödemiştim. Bütün arabayı ödedim. Ondan sonra 7 Temmuz'da KDV %2 artınca lap o da girdi bana. Şimdi teknik olarak parayı ödedikten sonra genelde 2 hafta içinde yatırılıyor, geliyor araba ama problem olabilir. Ama bu bildiğimiz bir şey. Bu hani benim de şey yaptığım bir şey değil. Ama şöyle bir problemimiz var. Şimdi dedim ya benim araç 30 Haziran'da motor numarası atandı diye. 30 Haziran 4 Temmuz arası atananlar var. Bir de 14 ile 18 Temmuz arası atananlar var. 14 Temmuz'un %80'i arabayı teslim aldı. 14 Temmuz'da arabanın motor numarası olup üzerine parayı veren insanların %80'i arabayı teslim aldı. Bizim 30 Haziran yok bana değil. İşte niye tweet'e attığımı söyleyeceğim. 30 Haziran'da sadece ben sakat değilim. Benimle beraber bir 35-40 kişi daha var. Hani benim asıl tilt olduğum şey o. 30 Haziran'da satın alan, motor numarası atanan 35-40 kişi daha var. Sırf bu duruma düşen. Abi olayın kötü tarafı şu ki o da dün biraz düzeldi ama yine de hani durumu anlatmak istedim. Ki zaten bu arabayı verin, bu arabayı verin bana isyanı değil açıkçası.
Fatura kesmiyorlar. Daha sonra fatura kesmemelerinde de mantıklı. Çünkü faturayı arabayı teslimden 3 gün önce kesiyorlar. Veya gümrükten geçtikten sonra kesiyorlar. Ama fatura kesmedikleri her an Türkiye'de ÖTV, KDV her gün böyle abi değiştirdik deyip değişebiliyor ya. Çatırt diye o sana giriyor. Ve yani millet yani şey yapan var işte o grupta arabayı satan var. Kendi arabasını araba diğer araba gelecek bu arabayı ödemek için hani biriktirdiği parayı hani Tesla yatırmış. Adam araba almış. Biraz biriktirmiş. Ondan sonra Tesla oluyor. Şimdi bu herif yani ÖTV gelse bu adama girecek ki bizim arabamız dediğim gibi 30 Haziran'da şey oldu. Motor numarası verildi. Şimdi 15 Temmuz'daki herif, 16 Temmuz'daki herif arabayı alıyorsa biz alamıyorsak operasyon olarak bir yerde bir şey sıçmıştır. Bir şey yanlış gidiyordur. Hani benim isyanım şey kısmında. Arabayı niye geç veriyorlar, bir ay geç veriyorlar bilmem ne falan değil. Normal, bu olabilir. Gümrükten geç çıkabilir araba. Ya gerçekten bu olabilir. Bu tür şeyi de çok anlayışla karşılayan bir insanım. Ama 15 Temmuz'da adam 2 hafta sonra arabayı alan birisi hani benden daha önce arabayı teslim alıyorsa yani o grubu nasıl atladınız? Bir de gümrük diyorlar. Gümrüğe de 25 Temmuz'da girmiş araba. Yani şey bile yanlış ki biz bir şeyi öveceğim. Onu da ayrı tutacağım. Burada da yazdığım gibi müşteri temsilcim acayip iyi. Hayvan gibi hızlı ulaşıyor bana. Ben 3 kere mail attım galiba. Üçünde de hızlı bir şekilde cevap verdi. İstediğim cevapları alamadım. O ayrı bir konu. Ama adam en azından hızlı bir cevap verdi. En azından onu da söyleyebilirim. Hani o adamı da şey yapmak istemiyorum. Boka atmak istemiyorum. O yüzden çok memnunum ondan. O konuda hiçbir şeyim var. Hiçbir şikayetim yok. Ama şey çok tilt edici abi. Yani gümrüğe rastgele, yani bize verdikleri, sundukları argüman şu. Gemiler geldi, gümrüğe rastgele soktuk arabaları. Yani bu mantıklı bir şey değil. Hani çünkü ben Haziran'da aldıysam ya da Temmuz'un başında aldıysam, öbürü de Temmuz'un ortasında aldıysa ben daha önce arabayı teslim almam gerekiyor. Rastgele bir şekilde gümrüğe girmemesi lazım. Hani mantıklı olan benim daha önce almam. Ha, onu da geçtim, faturayı kes. Fatura da kesilmedi. Asıl faturayı kesilmemesi çok büyük bir dertti. Çünkü abi ÖTV çünkü mesela %50 bu arabada. %80 olsa senin 200 bin falan en azından araba borcun çıkacak minimum.
Minimum ki işte KDV'de oldu abi. KDV yüzde şeyden 18'den 120'ye çıktı. Adamlar bana para öde dediler. Ben böyle baktım. Peki ne zaman en erken alacağım? Abi şu an ne zaman alacağım bilmiyorum. Açıkçası şu anda ne zaman alacağım da çok umurumda değil. Arabayı almak benim derdim değil. Hani çünkü faturayı kestiler. Dün akşam fatura kesildi. O da mesela beni biraz üzen bir şey. Çünkü bir haftadır iki haftadır gümrükten random sıralarla çıkıyor arabalar denildi bize. Dün akşam pazar günü gece 21'de hani gümrüğün çalışmadığını düşünüyorum gümrüğün. O konuda bir bilgim yok. Ama yani hafta sonu gümrük çalışmıyor diyor biliyorum. Devlet dairesi olduğu için. Pazar günü gece 21'de gümrükten çıkamadığına göre 35 kişinin faturası bir anda kesildiyse demek ki gümrükte değilmiş gibi hissediyorum. Ama dediğim gibi o konuda bilemiyorum ama bilgilendirilmediğim için de yani spekülasyon bu dediklerim tamamen. Ben de bilmiyorum. Yani o yüzden de buraya öyle bir şey yazmadım. Hani şey olarak rastgele şekilde yapıldı algısı yazdım. Çünkü ben de bilmiyorum. Ama asıl sıkıntı bilgilendirilmememiz. Hani bilgilendirilmemek asıl en büyük problem. Hani iletişim eksikliği, şey eksikliği veya hani operasyondaki bozukluk asıl benim dokunmak istediğim nokta burada. Yoksa hani bana erken gelsin ona gelmesin bilmem ne filan gerçekten umurumda değil. Yani o beni şey yaptı. Ha bu arada mesela KDV konusunda ben isyan, şurada mesela KDV konusunda isyan bile etmediğimi fark edersiniz. Çünkü elinde sonunda ben bu KDV her türlü ödeyecektim. Ben arabayı 4 Temmuz'da parasını ödedim. 7 Temmuz'da KDV artışı oldu. 3 günde arabanın teslimi olamayacağını ben de biliyorum. İmkanı yok. Gerçekten imkanı yok. Mesela o konuda isyan bile etmedim. Çünkü o tamamen Türkiye abi. Oldu. Shit happens yani. Yapabileceğimiz bir şey yok. Arabayı çünkü 3 günde teslim edemeyecekler. Fabrikadan hani Almanya'dan çıkıp arabaya binip gemiye binip gemiden Türkiye'ye gelip gümrükte 3 gün içinde böyle bir şey mümkün değil. Yalan yani. İmkanı yok, olamaz. Orada ben Türkiye'ye elendim, yapabileceğim bir şey yok yani. Ama bütün durum çok kötü abi. Ya bütün durum şey olarak çok kötü. Cevap alamamak, yani cevap alamamak veya iletişim kuramamak, doğru düzgün cevap alamamak ve şeyleri görmek çok kötü. Şimdi faturan kesilmiyor. Şey tarihin yok, teslimat tarihin yok. Şey grupları var abi, Telegram grupları var. İnsanlar şey yapıyor işte, bir 15 Temmuz olan var, şey olan var. Ya şey yapan var oğlum. Adam benden 2 hafta sonra parayı vermiş. 14 Temmuz'daki, 16 Temmuz'daki adam benden 2 hafta sonra parayı vermiş. Arabayı almış. Kullanıyor bu arada bak, hani faturası kesilmeyi falan geçtim. Diyorum ya hani adam arabayı ben de fatura yok. Arabayı teslim alma tarihini bilmiyorum. Onu geçtim. Şu anda bile bilmiyorum. Ben büyük ihtimal Eylül'de falan teslim alacağım arabayı. Hatta bu konuşmayı yaptıktan sonra Ekim'e kadar, bana Ekim'e kadar kaydırırlar büyük ihtimalle. Ama o kısım da çok umurumda değil açıkçası. Faturayı kestikten sonra zaten arabanın daha fazla parasını ödemeyeceğim için, arabada çok kullandığım bir insan olmadığım için yani gerçekten umurumda değil. Fatura umurumdaydı asıl benim.
Ama yani şey çok irite edici yani. Benden 3 hafta sonra alan adamın arabayı kullanıyor olması ve benim kullanamıyor olmam yani yok, torpille alakası yok bu arada. Ben kesinlikle torpil olduğunu düşünmüyorum. Tamamen operasyonel bir şey oldu abi. Çünkü bizimkisi bayramda bu motor numaraları atandı. Bayramdan sonra büyük ihtimalle bizim arabalar geldi. Dediler ki bir hafta sonra başka bir araba geliyor. Topluca gümrüğe sokalım. Topluca gümrüğe sokunca bizim arabalar en arkada kaldı 30 Haziran'dakiler. Biz bok gibi kaldık. Yani 16 Temmuz'dakiler teslim olurken arabanın özellikle aynı mı? Aynı olanlar var direkt. Yok, full paket falan almadım. Full paketten geç gelmiyor. Ben sadece siyah aldım. Siyah dışında başka hiçbir şey değiştirmedim. Ya o yüzden bu tür şeyleri yazacağım abi. Yani elinde sonunda ya yazmam gerekiyor. Yani benim için değil abi. Ben halim vaktim yerinde, ben memnunum. Hani aynı zamanda tek başıma ben bir ay, ben bu arada 40 gün bekledim. First in last out olmuş. Aynen öyle. Yani ben 40 gün bekledim bu arada, bak bunu söylemek için. Ben bu olayı ilk ikinci haftadan Twitter'da bas bas bağırıp arabayı alırdım. Ya alırdım, direkt alırdım. Onu söyleyeyim. Yani kesinlikle onu yapabileceğimi biliyorum. Ama yani ben bekledim. Abi yok, olmuyor yani, olmuyor. En sonunda en azından alacak insanlara, yani en azından alacak insanlara bunu şey yapayım dedim. Aktarayım dedim. Çünkü ya böyle bir gerçeklik var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Alacak olan vardır, şey yapan vardır, meraklısı olan vardır. Çünkü parayı bırakıp yani parayı biriktirip alan var mesela. Kendi arabası. Çünkü Tesla ilk geldiğinde çok ucuzdu aslında. Yani muadili arabalara göre inanılmaz ucuz geldi. Gerçekten ucuzdu. Ki hala iki tane speki hala %50 vergi bandında. %60 bile değil. Onlar %60 olunca uçuyor bir anda da. Öyle. Evet Bora, biliyorum, ben de iptal ettim hepsini. Togalsan gelmiş şimdi. <laughs> Ya ben işte o yüzden tweet'e atmak istedim. Hani en azından alacak insanlar böyle bir şey bilsin. Ha ben hala çok memnunum. Yani şeyden de pişman değilim. Tesla aldığımdan da açıkçası pişman değilim. Ha, gerçekten değilim. Hani memnunum gayet ama o ilk yeni kurdukları için operasyon sancısı mı diyeyim, ne diyeyim yani bir var. Kesinlikle şey var şu anda, hissedebiliyorsun. Çalışmayan bir şeyler olduğunu hissedebiliyorsun. Ama da zamana düzelir diyorum ama en azından alacak insanlar bilsin istiyorum. Ekip kötü. Abi ekip kötü değil belki. Belki de dedim ya, operasyonel bir hata oldu. Ama böyle bir gerçeklik var. Ve sadece bende yok. Mesela sadece bende olsa ben o kadar umursayacağım bir şey değil açıkçası. Arabanın Türkiye'ye... Oğlum araba Türkiye'de zaten. Yok, gümrükten geçti, bana faturası kesildi dün akşam. Onlar bitti çoktan. Peki önce alanlar var mı? Var var. Ustam yani olay zaten, olay orada kopuyor.
Ben arabayı niye Temmuz'da aldım demiyorum. Şimdi arabanın VIN numarası diye bir şey var. Şasi numarası. Şasi numarası fabrikada atanıyor. Ta Almanya'dayken araba hani üretilirken atanıyor. Arabaya şasi numarası atandığında sana şey yapılıyor. Yok ses atılmadı. Ben hala 13'ündeyim. Gerideyim hatta tam tersine. VIN numarası atanıyor. VIN numarası atandığında abi sana diyor ki abi senin araban hazır, sana göndereceğiz. Parayı öde. Parayı öde diyorsun. Sen de 5 günün var. 5 iş günün var. Parayı ödemen lazım. Ondan sonra genellikle 2 hafta diyorlar ama daha da uzayabilir. Çünkü olabilir bu tür şeyler. Asıl problem şurada çıkıyor tekrardan. 15'te ben mesela 30 Haziran'da VIN atandım. O motor numarası atandım. Bir de 30 Haziran'da 4 30 Haziran'da 4 Temmuz arası atandılar. O hani 5 gün içinde arka arkaya insanlara atandı numara. Ondan sonra 2 hafta sonra fabrikadan yine bir VIN atamaları oldu. 14 Temmuz'la 18 Temmuz arasında. 14 Temmuz'un %80'i arabayı aldı, şu anda kullanıyor. Asıl benim problemim orada. Hani şeyde değilim. Arabayı ben bu kadar niye geç teslim aldığımda değilim açıkçası. Benden sonra satın alan adam nasıl arabayı sürüyor dayım. O mantıksız geliyor bana. Ve sadece dediğim gibi bana olan bir şey değil. Minimum 40 kişi biliyoruz böyle. Yani minimum böyle 30-50 kişi falan var. Tam bilmiyoruz hani şeyi, kişi sayısını ama minimum en azından 35 kişi olduğunu ben biliyorum. Siparişi ben 4 Nisan'da direkt sabah 10 gibi falan yaptım galiba. 10.30 mu ne? Rastgele koyduk arabaları da çok saçma bahane gibi geliyor. Ya işte bahane değil bence. Ben de harbiden öyle oldu ama böyle olmaması lazım. Bu bir şey değil. Hani bu bir yani. Ya dediğim gibi şeyi de attığım için hani rastgele koymadı bence ilk genel girdi peşine ikinci parti geldi girdi. İşte bence tam ben de öyle düşünüyorum. Yoksa senden önce alan adam almış mı yoksa onlar da mı aynı durumda? Yok, onlar yani onlar geçti. Onda bir sıkıntı yok. Arabalarda hasar oluşunda parka çekip değişim için yedek parça falan bekliyor olmasınlar. Yani böyle bir bilgimiz yok. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Olmamıştır diye düşünüyorum. Hani ya benim asıl buradaki problemim iletişim. İletişim ve operasyonel problem. Beni rahatsız eden şeyler bunlardı. Tüketici masasına başvur. Yok, bir yere başvurmama gerek yok. Ben dediğim gibi oğlum bu durumda şey yap. Bunu ben sadece bilgilendirmek için şey yaptım.
Hani olay tamamen bilgilendirmekti. Çünkü arabanın faturası falan da kesildi. Fatura kesildikten sonra arabayı teslim etmek zorunda da yani Ekim isterse Ekim'de teslim etsinler. Ben araba hani şey almak biliyorsunuz. Araba çok kullanan bir insan değilim. Hani tamamen hani bir ay sonra teslim edebilirler. Umurumda değil. Gerçekten umurumda değil. Benim tamamen buradaki amacım Tesla alan, bu arada almak isteyen çok insan var. İşte alıp almak isteyen insan bilsin bunu. Elinde sonunda böyle bir operasyon hatası var. Sizin başınıza da gelir. Gelmeyebilir bu arada. Gelmeyen insan da var. Mesela şey gibi şanslı da olabilirsiniz. 15-16 Temmuz'da alanlar gibi şanslı da olabilirsiniz. Onlar 2 haftada aldı. Biz almadık yani ama Türkiye'de bu şu en azından şey bilgisi önemli çünkü haftaya mesela bir gün ÖTV arttı dersen sana girecek. Biz şanslıyız bu arada. KDV %2 girdi. O zaten her türlü girecekti bize. O bir şey değişmeyecekti. Ama ÖTV artsaydı. Ya ÖTV artsaydı ne olurdu bilmiyorum. Var. Müşteri temsilcisi var. Müşteri temsilcisine mesaj attım. Hatta müşteri temsilcisini de öveceğim. İsmini söylemeyeceğim ne olur ne olmaz diye. Müşteri temsilcim çok iyi. İnanılmaz iyi bu arada. Çünkü ya maillerime maksimum 1,5 saatte, 1 saatte bir mesaj verdi. Türk. Yani çok iyi. İşini çok iyi yapıyor. Gayet de memnunum. Hatta şu anda maillerime bakıyorum. Maksimum beni beklettiği saat 1 saat 40 dakika. Bu kadar hızlı adam tak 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 hızlı hızlı mesaj attı abi. Hiçbir sıkıntısı yok. Çok da memnunum. Aynen, hatta 1 saat bile bekletmemiş birçoğunda. Harbiden 1 saat bile bekletmemiş. Temsilcim çok iyiydi ama işte temsilcinin de verebildiği bir cevap vardı. Çünkü büyük ihtimalle hani Tesla belli bir şeyleri söylemelerini istemiyor. Belli bir şeyleri söylemesini istemediğinden hani çok basma kalıp hani şey size dediğim gibi hani gümrük süreci var. Random girdiler gümrüğe. O yüzden şans olayını söylediler. Orada yapabilecek bir şey yok yani. Hani istediğim cevabı alamadım. Ha adam bana 5 saniyede döndü mü döndü. O yüzden adam işini yaptı mı? Bence yaptı. O yüzden adama da bir şey söylemek istemiyorum. Yine Elon'un kategorisine denk geldik. Ya evet işte ya bilmiyorum. Yani gümrük bence de ben de onu düşünüyorum. Gümrük 2 gün 5 gün süren bir şey. Hadi diyelim en kötü durumda 2 hafta sürse. Fatura da abi dün fatura geldi. Faturada gümrüğe 25 Temmuz'da girdiği yazıyor abi. 25 Temmuz'da girdiği yazıyor ya. Ustam 4. haftaya giriyoruz. Gerçekten ya 4. haftaya giriyoruz oğlum bak bu hafta. Gümrüğe girmesinin 4. haftası bu. PDY süreci olabilir mi? Olabilir ama bunu da söylemeleri lazım, iletmeleri lazım PDY süreci ise de. Ama işte 35 kişinin de PDY süreci olduğunu düşünmüyorum. Çünkü 35 kişi falan var abi o grupta. Ki o sadece hani araştırıp gruba giren insanlar. Bunun dışında bekleyen insanlar da vardır büyük ihtimalle.
O bekleyenler şey değil, şeydir yani. Bir 50 kişi vardır. Ayakta mısın? Yes, ayaktayım. Neyse, böyle bir olayım var. Böyle bir olayım var. Tam bir yani dedes anı. Biraz üzücü bir an. Çünkü bu arada şeyim de var. Çok da güzel bir şey yapmak istiyorum. Yani o Tesla ile ilgili güzel bir içerik fikrim de var. Tesla içermiyor. Bir araba olması lazım. Biraz geniş bir arabası olması lazım. Smart 2 saattir ne anlatıyorum ustam? Dinleseydin 30 kere söyledim. Tesla parçalamayını. Oy. Güzel bir fikrim var ama eninde sonunda bunun daha dağılmasını istediğim için, millet bilsin istediğim için like'larsanız sevinirim. Teşekkürler, amin. Hemen abone olun.